Hepiniz hoş geldiniz. 2 dakikaya geliyorum, bekleyin. Geldim beyler, nasılsınız? Yayınımıza like atın. Hoş geldiniz hepiniz. Bu arada şimdi bugün video atacağız. Haberiniz olsun. Agalar yayınlar başladı artık. Tamam mı? Canlı yayınlar başladı. Çünkü iyi Stonk ilk arkadaşlar ilk Stonk geldi. Geçeceğim, merak etme. Geçemezsin kanka. Geçemezsin. Bakayım geçecek misin yoksa? Bakayım geçeceğim bakalım. Geçemezsin. Benim yarına kadar 500 olacak bu. Hatta 600 falan olacak bugün bu. Geçemezsin. Bu arada bu yayına gitmeyi unutmayınız. O 5 dakikalıktı. Benimki 1000 olacak. Ah ah ah. Kanka seninki 1000 olsun. Ben bir tane buradan videomu sileceğim. Kesin kesin kanka. O zaman niye bunlar 9, 5, 3, 4, ne alaka bunlar? Ne başlangıç oğlum? Hiç deneme. Hiç deneme, 432 oldu. Sen beni geçene kadar ben 1000 olurum oğlum. Sen 1000 olamazsın, ben olurum. Benim izlenmem çok iyi. Hiç bekleme. Kanka 3 saatte benimki 1000 olacak lan. 3 saatte 1000 olacak, seninki 500. Bekleme. İzlenme. Bu videoyu keşfete çıkartsam çok iyi olacak. Oğlum 432. 432.
Kanka. Ege Ucuzoğlu, hoş geldin kankam. Abone ol. Ne yapıyorsun oğlum? Stonk sayesinde yayın açtık. Stonk dedi birkaç tane telifli videonu sil diye. Ben de sildim aga onu. O canı sağ olsun. Açtırdı bize. Telifim yoktu. O kadar vardı yani bak. 10 tane falan vardı. 5-6 tane sildik. Sonra yine attım ben. Ben bu videoyu istesem 500 yaparım. Bakıyorum hemen. Ne demek? Hiç, kanka telifli oluyor biraz ya. Seninkiler biraz telifli. Ondan dolayı atamıyorum. Birkaç tane telif yemek istemiyorum. Ondan dolayı atamıyorum. 18 günden beri yayına mı açmıyoruz biz? Oğlum ben 8 günden beri yayın açmamışım var ya. Bilseydim açardım. Kanka bu akşam belki yapacağım. Şunu bir 500 yapayım, 500 yapayım bunu. 500 yaparsam atacağım senin videolardan. Senin videolardan okul bitince oynanan oyunları atmam lazım. 5000 falan izlenmiş oğlum, ne öyle. Bende var mı o videodan bakayım bir. Varsa atmayacağım kanka. Okul bitince oynanan oyunlar videosu var ama. Bakayım hocam. İn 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 in. Okul bitince. Kanka short izlerden arayana kadar ben. Agalar ben bu videoyu bulana kadar var ya. Hangisiydi lan, dur. Gitti internet. Hangisiydi lan short izlerden?
Unuttum anasını satayım. Okul bitince. Hangi ya? Ne yaptın sen öyle? Ne yaptın oğlum sen öyle? Aha, yayın yüklendi. Yayın yüklendi beyler. Silmeyeceğim. Gidin like atın. Yayına eski. Kanka ben buna bir şey demiyorum. Tamam mı? Yan hesaplardan bile hayır demiyorsanız buna helal olsun demeyeceğim size. Böyle bir şey yok. Burada ben bu aga ben bunu görmek istemiyorum. Silme, kendime bakacağım. Ya yayını silmeyeceğim. Yayını silmeyeceğim ben. Aga ben buradan short. Benim sayemde bugünlere gelen Halil Kral. Kanka bu videolar işte cart curt falan işte sayende geldik ama ya. İşte bu bak. Bunu göstereyim beyler size. Bu Sutong sayesinde 1193 izlendi. Haberiniz olsun. Ne demiştim? Ne demişim? Bakayım hemen bir dakika, anlamadım ben de. Ne demişim, ne demişim? Benim sayemde YT bırakılmaz. Kazanmış. OTP sil bırakma. Kanka o kazanmıştı ama bunu oy vermeniz lazım. 100 oy olursa tamam diyeceğim. 100 oya kadar bekliyorum. 100 oy olsun, okey. Kabulüm. Ay, ne olmuş ya? Şuna en iyi video değil ki. Bir şey var. Şunu göstereyim sana. Lan düşmüş lan. Şu bin ya. Kanka bırakabilirim maalesef. Siz bana karışamazsınız oğlum.
İstediğimi yaparım kanka ben. Bırakacağım. Bu yakın zamanda bırakacağız yani. Döneceğim ama PUBG yayınlarına döneceğim. Yoruluyorum oğlum videolarda, yoruluyorum artık. Yani ben o videolarla uğraşıyorum 1 saat 2 saat ama emek yok demek ki yani. Tamam hocam, kabul. Yok yani. Yok aga, emek yok yani. Yok abi, emek yok ya. Yok abi emek ya. O zaman yayın aç, videoyu boşver. Video açma. Video atsam ne olur, yayın açsam ne olur? Aynı oğlum. Burada şimdi yayın açıyorum. Bunu da uzatıyoruz. Aga ben YouTube'u bırakmak için kendimi zorlamıyorum. Eğer ki diyorum ki bak biz 230 abone olamadık bak. Tamam geçtim. Başardım. 100 abone olduk, geçtik, başardık. Ama beklediğim benim, görüyor musunuz? En fazla 300, 400, 500 olurum dedim ama maalesef olamadım. O kadar benim burada 432 izlenmelik ve burada 1100 sonra 1400 izlenmelik videom değerli değil bu kanal zaten. Yayın açsam ne olur, açmasam ne olur aga. Ne yapayım işte. Ben de yayındayım. Kanka.
Bir tane çocuk var da şu böyle bir kanal Pelin'e bulaşıyormuş. Ben ona biraz ders vermeye çalışıyorum. Bakayım. Aa, burada. Ben mat mıyım lan Halil? Yok değilim. Neyse gelirim. Maçı verirsin. Aynen gelmiş. Ne yapıyorsunuz başka? Bir dakika bakalım. Ne yapak ki? İyi hadi bakalım. Minecraft ustası senin duan kabul oldu ha. Bana efsanevi paket çıkar dedin ya inşallah.
Çıktı vallahi, sağ ol. İki tane çıkarttım. Bir başka bir hesabı çıkarttım. Bir de şu anki hesabımı çıkarttım. Ve Gladiator Colette çıktı.
Hepiniz hoş geldiniz. Geldim beyler, bir dakika. Geldim geldim. Halil emmi. Ne haber Halil emmi? Sağ. İyiyim kankam, YouTube'u bırakmayı düşünüyorum. Düşünüyorum beyler. Beyler YouTube'u bırakmayı düşünüyorum. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ben böyle bir şey görmedim. Evet kazanmış. 100 oy olmadan bırakmıyorum bu oyu. 100 tane gelmesi lazım. Ne düşün Alpa. Kötüyüm Alpa. Of. Beyler. İyiyim ama kötüyüm biraz. Kimse yok yayında. Canımız sıkılıyor burada ya. Bırakmam. Ne bakıyorsun sen onlara devam et. Ya kanka bak, videolar benim hobi olarak video atıyorum. Kanka bak sana söyleyeyim. Alpa. Benim artık yani videolarım izlenmiyor ve şöyle bir şey var, zaten ben artık YouTube'u bırakmak şekilde doğru diyorum sizlere. Niye artık ben arkadaşlar video atıyorum ve yoruluyorum. Her gün video atmaktan uyumuyorum kendime ama uyumuyorum. Uyumuyorum aga. Uyusam bak zaten video atmam ben. Bu kadar aga, ben normalde sabahın 7'sinde video çekerim sizlere ama böyle bir şey yok. <clears throat> Zaten hastayım, yayın açmışım. <clears throat> Hobi olarak video atsam ne olur kanka, izlenmiyor. Video öner, bak şimdi sayıyorum hepsini. Videolarım izlenmiyor. Zaten ben yoruluyorum artık. Hem video fikri yok. Hem abonemiz artmıyor. Hem yayın açamıyorum arada sırada. Niye? Telif yiyorum arada sırada. Ondan 5 tane yani söyledim size. Bunlardan dolayı yapamıyorum. Çok yoruluyorum ben. Video uğraşıyorum. Bak şimdi bir tane videomuz 432 izlenmiş. O videoyla ben çok uğraşmadım. O kadar uğraşmadım ama yine bir uğraştığım şekil var. 432 izleniyor yani. Yarım saat YouTube'dan çıktım, güzel oldu. Kimse yok yayında aga ben ya. Aga yayında yok kimse.
Kanka bak tamam doğru söylüyorsun ama ben yoruluyorum bak. Gerçekten söyleyeyim yani yayın açıyorum, hastayım zaten bak. Sizin için açtım ama yani kimse gelmiyor. Yani bir değeriniz varsa aga, bir takipçilerimi seviyorsam doğruyu söyleyeyim. Ben burada 227 tane takipçim var. Ama onların hepsini seviyorum ama ben 231 olamadım. Bırakmak benim kararım ama bilmiyorum aga yani. Topluluğa göre ben yani bir şey demiyorum.
Bu arada hesaplaşma da oluyormuş lan.
Benim yayına gelin. Oh.
Dördüncü ilk dörde girersek oluyormuş. Ha, bot geldi bunlar. Tamam. Allah rahmet eylesin. Benim de gözlüğüm gelecek, gözlük kullanacağım ya. Erzurum'a gelecek ya. Böyle bir şey var mı? Sinirliyim. Ya ben buna sinirliyim.
Beyler geldim. Of of of. Hello. Hoş geldin. Hoş geldiniz beyler. Görüyorsunuz değil mi yukarıdakini? Yukarıdakini görüyor musunuz? Böyle bir şey yok. Kim evet dediyse ben o adamı ben bulsam, o kim yan hesaplarından yaptıysa o adamı ben bulursam Tusine mi? Vallahi şu topluluğa yan hesaplarından ayrı bassana be, yemin ederim. Basın şu yan hesaplardan ayrı basın, çok iyi olacak var ya. Var ya ben böyle bir şey bilmiyorum. Tusine mi bak beni seviyorsan kanka şu ayrı bas yan hesaplardan. Tamam aga ben bırakmak istemiyordum normalde ama siz böyle yapıyorsanız yani ben böyle şimdi bir şey demeyeceğim, yayındayım desem ayıp olur, boş ver. Ah, güzel güzel devam edelim yayınımıza. Hoş geldiniz beyler.
Yayınlar gelecek. Bir dakika, yayınlar düzelecek sesi. Yarın açacağım. Sizlere bekleyin. Yarın güzel yayınlar açacağım sizlere. Sesim de güzel gelecek. Kırık kırık geliyor. Yarın düzelteceğim bunu. Ay, arkadaşlar canım sıkılıyor. Ne yapsak bir dakika. Şöyle yapayım. Bakayım yeni topluluğa. Nasıl olmuş? 45. Oho, biz bunu hayır'a basana kadar yan hesaplardan herkes yapmış. Evet'e basmış. Hayır'a basanlar olmuş. Hayır'a basanlar canımdır. Bir tanemdir. Ama evet'e basanlar benden değil aga. Tamam mı? Çıkın be, çıkın be, çıkın be, çıkın be. Geldim, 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 geldim. Geldim beyler. Ay, yayını durdurmak zorundayım. Ara sıra. Geldim ama. What GT. GT yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. 100 oy olması lazım. Olmaz ya. 433. Zor olmuş ya. İzlenmiyor aga. İzlenmiyor artık. Bitti. Bitti. Kim var yayında ya? Benim yayında kimse yok aga, ben gideyim. Bakayım 37. Tam aynı hal.
Lan bunlar nasıl gol attı?
Benim yayında 0 kişi var. Ay. Yok kimse hocam, yok. Yok yok. Yok yok. Ah geldi bile. Lan son videodan geliyorum. Ellerin niye öyle o kadar küçük, yaşın 15 değil miydi Halil? Ben buradayım. Lan son videodan geliyorum, ellerin niye o kadar küçük, 15 değil miydi?
Ne alaka oğlum, Games Edit. Senin yaşın 15'ti lan. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz bu videoyu sen mi çektin? Arkadaşlar son videodan gelenler varsa ben değilim, o kuzenim çekti o videoyu. Kuzenim belki izlenir dedi. Agalar bu video kuzenimin. Kuzenim çekti bunu bana. Ben zaten göstermem aga. Galatasaraylı o da. Ondan kırmızı tişört var üstünde. Ben yapmadım o videoyu beyler. Şimdi diyeceksiniz sen yaptın. Kuzenim yaptı oğlum. Efendim Tsunami. Ya Games Edit ya. Edit. Games Edit. O kuzenim yaptı onu be. Ben nasıl yapayım onu? Benim izlenmez zaten öyle videom. O çekti, ben attım direkt. No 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 no. He, onun elleri küçüktür tabi. Bakayım lan bir dakika. Ha tabi. Kuzenimin eli lan bunlar. Halil efendim Tsunami. Tsunami ne oldu? Tsunami ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Yazacağım artık. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Yazacağım artık aga yani. Geç geliyor yayın. Geç geliyor yayın size yani. Anladınız mı? Ne oldu yazdım direkt zaten. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu Tsunami, ne oldu? Ne oldu? Bugün beyler geçen kanka yazmışsın bırakayım mı? Evet demiş, gerçekten bırakmayacaksın değil mi? Bırakacağım oğlum tabii ki de. Ne? Yemin ettim bırakacağım ama. Evet, kanka toplulukta yazmışsın bırakayım mı? Bırakayım mı? Çoğu insan evet demiş. Gerçekten bırakacak mısın? Bırakacağım. Bırakacağım birader, ne yapayım şimdi? Bırakmayacaksın değil mi? Bırakacağım oğlum, bırakacağım. Bırakacağım. Ay. Bırakacağım arkadaşlar. Bırakacağım. Ben yayını kapıyorum. Allah'a emanet hepinize. Konuşuyorum ben, buradayım aga. Konuşuruz. Ben buradayım.